Hepinize merhaba dostlar. Geçenlerde Flash Game oyunlarına bakıyordum. Ve karşıma Çağlar Boyu Savaş diye bir oyun çıktı. Sonra şöyle bir düşündüm. Ya bu oyun hala eğlenceli midir acaba? Çünkü üzerinden yıllar geçti. Ben çocukken oynuyordum. Oynarken de ilk kez böyle bir savaş mantığını görünce ve çağlar atladığında askerlerin değişmesi, stratejilerin değişmesini falan görünce çok etkilenmiştim. Yani fantastik zamandan uzay zamanına, hani bu Star Trek, Star Wars zamanına falan kadar götürüyor oyun. Fantastik zaman dediğimde ondan daha öncesi de var. Taş devrinden Star Wars zamanına götürüyor oyun sizi. Ve yani dedim ki neden tekrar oynamayayım? Şimdi başlayalım. Bir haritayı öğrenelim. Sanki bu harita daha karmaşıktı. Şimdi adam alabiliyoruz. Sopalı adam, sapanlı adam ve dinozor sürücüsü. Burada özel yeteneğimiz var. Meteor atıyoruz sanırsam ya da öyle bir şey. Ekstra bir taret yeri. Bakayım bir taretlerde taş atıyor, yumurta atıyor, bir tane de iskelet tarzı bir şey. Tamam, bendeki sıkıntı yok. Bir tane adam gönderelim. Size bir şey diyeyim mi? Bu oyun bu şekilde zevk vermez. Ben zaten çocukken bir sefer bu şekilde bitirdim. Ben bu oyunu taretle son çağa kadar sürükleyeceğim hocam. Taret deneyeceğim lan bu oyunu. Eğer son çağa kadar ulaşırsam ve taretlerin hiçbir zarar vermezse ya kendimi hükmen galip sayarım ya da düşmanı yenmek için işte asker üretirim. İkisinden birini yaparım. Ama yani o çağa kadar sadece taretle idare edeceğim. Ki sanırım zor olacak çünkü canımın yarısı gitti. Yani yarısı değil, %40'ı falan gitti gibi oldu. Şimdi taretin fiyatı bu yumurta ateşleyicisi 200 dolar. Taş atan 200 dolar. Bir diğer 500 dolar. Şu anki taretimden aslında memnunum. Evet, şu ankinden memnunum. Her ne kadar o sapanlı adamlar biraz bana zarar verebilse de sıkıntı yok. Şimdi bir bakalım. Ya şu dinozor sıkıntı aslında. Tamam, sadece taret oynayacaksak o dinozor için saklayayım şu meteoru. O zaman benim ne yapmam mantıklı? 1000 dolara kadar bekleyebilirim. Mantıken. Ya umarım da sadece sapan adamlar spamlamaz bu da ya. Eğer öyle bir şey olursa ben hiçbir türlü galip gelemem bu oyunda.
Pekala biraz bekleyelim. Adam bir tane dinozoru gönderdi. İkinciyi gönderdi. Üçüncüyü de göndereceğim mi? Bak atacağım. Üçüncüyü göndereceğim mi? Tamam sen göndermiyorsun, ben bir atayım. Ya tek bir tane taretim yani o dinozoru hiçbir türlü yenemez. 862 altınım var. 1000 dolar istiyorsun. Nasıl lan? Altın. <laughs> Para birimiz altın. Ama adam benden dolar şeklinde istiyor. Altın şeklinde istemiyor. Neyse ufak detaylara takılmayalım. Benim 118 tane daha altına ihtiyacım var ya. Hatta yeni bir tane taret de istediğim için 200 tane daha fazlasına ihtiyacım var. 265 tane altına ihtiyacım var. Ya bu çok kötü ya. Baksana 3 tane arda arda dinozor gönder. 4 tane gönderdin. Birader biraz yavaş ol be. Ya 4 tane ne demek? Nasıl yeneceğim oğlum? Sen atabiliyor muyum? İnan şansım yaver gitti. Tamam bir tane taret alanı alalım. Bir tane daha taret koysan şuraya. İşte adam çağ atladı. Bakalım biz daha çağ atlayamadık ama adamda 1100 can var. Bizde 176. Onda bir canımız var adamdan ya. Onda bir değilmiş. Neyse bir bakalım. Ya biz ne zaman çağ atlayabiliyoruz? Ha 4000 XP istiyorsun. 4000 XP. 288 hadi. 148. Ulan neredeyse 18 tane daha XP var. Tamam da atladım. Bir dakika 170 candan 776 cana yükseldik. Yani her çağ atladığımızda canımız az bir şey yenileniyor. Bu bizim için iyi haber. Çünkü zaten öle yaza <laughs> ilerliyoruz burada. Sen şu oku bir at. Bu adam daha askerlerinden şövalyeyi daha çağıramaz. Daha yeni çağ atladı çünkü. Benim ihtiyacım olan ise bir tane daha aslında alan. 3000 dolar istiyorsun. Yeni bir tane alan için. Peki taretlerden hangisini alabilirim? Normal mancınık var. Ateşli mancınık var ki bu nasıl hiçbir fikrim yok. Bir tane de yağ atma var. Tamam. Yağ atmayı kullanabilirim ya. Mantıklı aslında. Da yağ atma nasıl bir şey ondan tam ha, bu şekildeymiş. Yok çok fazla işlevde durmadı ya. Adam altına gelene kadar bekleyecek mi yani? Hiç mi bir iş yapmayacak? Ya dediğim gibi hasarımız fena değil ama şu crossbow'lu adamlar biraz sıkıntı yapıyor bize.
Tamam, bir tanesi 9 canımızı götürüyor. 9 can. Tamam ya dayını... Ulan arka arkaya da 3 tane dizilmişler. Yok yok, sıkıntı değil. Bu özelliklerimizi şövalye için kullanalım. Geriye kalanlardan ufak ufak can azalacak ama yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Az bir şey canımızı kaybetmeye göze almamız lazım. Bu şekilde var ya sona kadar gelebilirsem yani ne kadar mutlu olacağımı Allah bilir. <laughs> Çünkü yani 600'de taretleyim. 3. 3 tane şövalye. Bir tane daha gönderecek misin? Göndermeyeceksin. 3 tane gönderdin. Allah para için teşekkürler kardeşim. Ben bu parayı düzgünce değerlendireceğimi sana söz verebilirim. Tamam, 3000 dolara bir tane daha taret yeri alalım. Ateşli mancınık alacağım ya. Tekrar 2 tane şövalye göndermiş olayım. Bir dakika, bu ateşli mancınık yere düştüğünde etrafını başka şeyler de fırlatıyor. O zarar veriyor mu peki birisine? Bir kez daha fırlat kanka. Tam çözemedim ya. Ha, tamam. Zarar veriyor da çok az bir miktarda zarar veriyor gibi. O ekstra kalan parçacıklar, şunlardan bahsediyorum. Yine mi çağ atladın sen? Yeni çağ atlamak için ne kadar istiyorsun? 17 binim var. Bir tane daha ok yağmur atalım. Şimdi ben çağ atlayacağım ya. Tamam. Şimdi taretlerde neyimiz var? Patlayan top, büyük top ve küçük top. Umarım laflarım bir yere çekilmez çünkü Türkçe cidden çok yanlış anlaşılmaya müsait bir dil. Bir tanesi ne kadar altın ediyor ya? 6000. 6000. Ben şu tavuklardan bir tanesi satayım. İlk çağdan kaldı bunlar. En büyüğünü al. Tamam, bu top da güzel. Bu top da güzel.
Sanırım bir vurduğunda adamın canının yarısı gidiyor. Hani her birinin canı aynı değil tabii de. Evet, çok iyi. Bu saatten sonra sanırım kolay kolay beni öldüremez. Her ne kadar canının çoğunluğu yarısından fazlası gitmiş olsa da. Bu ne işe yarıyor? Hiçbir işe yaramadı. Sıradaki çağ atlamam için de 45.000 XP istiyorsun. Yeni bir taret yeri için de 7500 dolar istiyorsun ki bu çok aslında makul. Hani bir şey diyemem. Olur. 7500 doları veririm. Hatta bu çağda eğer o kadar parayı kazanabilirsem sıkıntı yaşamadan. Bir bakayım neyi de sıkıntı yaşayabilirim. Bu ne lan? Tamam, sana da elinde top tutan bir tane daha adam var. Onda sıkıntı yaşayabilirim. Ha, şu adam. Sıkıntı yaratacak adam bu olabilir. Canı ne kadar, şeyi ne kadar, hızı ne kadar hiçbirini hani söylemediği için bilmiyorum ama. Evet, gerçekten sıkıntı. Diğerki düşmanları şu büyük top diğerki düşmanların canının yarısından fazlasını götürmesine rağmen bunu 4 sefer vurdu ve hala öldüremedi. Tamam, bir tane daha taret yeri al. Bir tane daha al. Hiç sıkıntı değil. Şu küçüğü de koy. Boş yere zarar yaşamasın bizim adamlar. Ya bizim şu yumurta atıcısı taretimiz var ya, yumurta tareti. Onun mesafesi sanırım çok küçük. Çünkü iş yapmıyor bak. Anladın mı? Daha yumurta falan filan göndermiyor. Yok, onu satacağım ya. İlk çağdan beri yanındasın be. Nedense bir duygusala bağladım. İlk çağdan beri yanında seni son çağa kadar götüreceğim lan. Kararım o şekilde. Bakalım yeni çağ atlamak için 45.000 XP istiyor. Atlayalım. Zaten önceki çağdaki özel yetenek ne işe yarıyor onu ben hiç fark edemedim bile. Muhtemelen çok gereksiz bir şeydi. Yeni çağ için 200.000 XP istiyorsun. 140.000 XP daha ihtiyacım var. Bir bakalım. Double turret, rocket turret, single turret. 14.000 dolar istiyorsun ki bir tane 14.000 dolarımız var aslında. Olur. Bir tane alalım. Güzel güzel güzel. Hiç fena değiliz.
Yok ya, taretler sadece savunma yapmaya yarıyor sanırsam. Ya düşman daha hiç zarar veremedik ki verebileceğimden de pek emin değilim. Acaba. Ama şu anda iyi. Sabahtan beri savunmada sıkıntı yaşıyorduk. Hani her ne kadar savunma yapabilsek de düşmanlar yavaş yavaş canımızı azaltıyordu. Şimdi o durumdan kurtulduk. Daha düşmanlar yaklaşamıyor bile. Hani haritanın yarısındayız. Hatta onun alanındayız. Buna rağmen düşmanlar ölüyor yani. Daha bizim alanımıza geçemeden. Ama hiç fena değil. Beklediğim kadar iyi değilmişiz ama yani beklemediğim kadar kötü de değiliz. 28.000 altınımız var. Şu tareti de satacağım. Bu ne lan? Burada bir dakika. Bu nasıl bir taret oğlum? Şimdi fark ediyorum. Tavuğu buraya bağlamışlar. <laughs> Üstüne taşla mı vuruyorsunuz lan? Öyle bir şey mi? O da yumurta mı fırlatıyor? Ya siz nasıl bir psikolojidesiniz? Özel yeteneği at bakayım. Eğer öyleyse onu satacağım ya. Yani üzüldüm oğlum tavuğa. Çok garip. Neyse artık hiçbir işlevi yok zaten ya. O şekilde iş mi yapıyor yoksa başka bir şekilde mi çalışıyor öğrenemedim ama eğer o şekilde çalışıyorsa çok kötü. Direkt satarım. Şunu da sat kanka. Aslında bir dakika, tank bize zarar verebiliyor mu onu öğrenmem lazım. Şimdi çünkü 62.000 altınımız var. Diğer çağa geçtiğimizde bu para bizde kalıyor ya. O yüzden direkt en güçlü tareti alırız. O çağdaki. Demek istediğim o. Tank bize zarar veriyor mu onu öğrenmem lazım. Bu ne lan? Adam son çağa mı geçmiş? Allah Allah. Sanki benim oynadığım oyun farklıydı ya bundan. Onda da böyle robotlar vardı. Ama arkadaki alan değişiyordu. Neyse. Neyse olur o kadar. Şimdi sıradaki çağ için ne kadar istiyorsun? 200.000 XP. Vereyim tabii. Taret için 100.000 dolar. Ulan nasıl bir taret ki bu 100.000 dolar verebiliyor? Neyse sana sözümü tuttum. Hem de biraz da üzüldüm. Açıkçası senin gitmen lazım. Kusura bakma. Muhtemelen sen de özgür kaldığın için mutlu olacaksın. Sen bana şu tareti ver bakayım. Deneyelim.
Mesafesi ne kadar büyük lan bunun. Bak daha hiçbir taret ateş etmiyor. Bu ateş ediyor düşmanlara. Çok beğendim. Çok hoşuma gitti taret. Aa, düşman nasıl lan? Biz düşman nasıl zarar verdik ki ben onu anlayamadım. 4400 canı var. Anladım sana zaman seni gebertme şansım elime geçecek ya, onu bekliyorum. Hani şimdi bizim şu ya bu taret ismi neydi ya? Mavi ışın atan taret var ya. Onun mesafesi çok yüksek. Acaba düşman kalmayınca buraya mı ateş ediyor ki? Ediyor olabilir. Az önce öyle bir şey gördüm gibi oldum. 4400 4400'den 4100'e indi. Hmm. Tam anlayamadım ama ben şu tareti alayım. Bir tane daha koyayım bakalım. Aynen dediğim gibi. Ateş edebiliyor. Yani sadece taretlerle kazanacağım gibi. <laughs> Ulan sadece taretlerle kazanacağım be. Utan kendinden be. 2720 canın kaldı. İlk kez benim canım senden daha yüksek. Kanka senin bu aracı göndermen aslında çok yanlış bir hareket. Bana sadece daha fazla taret alma parası vereceksin. Ama anlayamıyorum mesela, bak düşman yok. Ateşlemiyor. Düşman varken ateşliyor anlaşılan. Ha, düşmanın canı bitiyor, biraz daha ateşliyor. Atıyorum sanırım düşmanı gördüğü süre boyunca ateş ediyor ya. Düşmanı gördüğü süre atıyorum 10 tane ışın gönderecekken düşman 5 ışında ölüyor. Geriye kalan 5 ışını da şu kuleye vuruyor. Anlaşılan biraz yavaş olacak ama ben durum anlayana kadar zaten 174 bin altınımız olmuş. Bir tane daha göndereyim. Güçlü olsun, güçlü olsun. Ben kazandım bunu.